Baho Reis ailesi, yeni videodan selamlar ekip kardeşlerim. Bugün yepyeni bir videoda karşınızdayım. Gençler, markete ülke desenleri eklenmiş. Benim daha yeni dikkatim çekti. Aslında geldiğini biliyordum ama unuttum. Bayağı da uyguna gelmiş. Güzel desenler falan var. Şöyle bir sunucuya gidelim reisler. Yine gameplay'den devam edeceğiz bugün. Skinleri hiç görmedim. Kimsenin de görmedim ya da bana denk geldi. Fazla girmediğim için bu aralar. Azerbaycan desen setini alacağım gençler. Tabancası, bıçağı, bıçağı var mı bilmiyorum ama bak yedi günlü iki yüz doksana gelmiş. Bence gayet uygun. Şöyle üç bin üç yüze za ekledim ben düşüğünü. Bu benim yan hesabım bu arada. Buna da videolar çekiyoruz biliyorsunuz. Yunanistan serisi falan var. Hırvatistan var. Bunları da tek tek alırız. Türkiye deseni ilk önceliğimiz olacak tabi ama Türkiye deseni zaten oyun giriş ödülü olarak vermişti bir iki günlüğüne. On yayında oynamıştık biliyorsunuz. Tabancası nerede peki bunun? Tabancamızı da aldık abi. Azerbaycan'da çok severim bu arada. <laughs> Azerbaycanlı kardeşlerimiz de var yayınlara gelenlerde de. Onlara da selam olsun. Kardeşiz vallahi severiz yani. Müzikleri falan da çok dinlerim. Ee, Sniper'ın da ekleyelim buraya. Süresini uzatıp. Oğlum o kadar çok desen var ki gözüm görmüyor. Neredesin Azerbaycan? Heh, bunu da gördüm abi. iki yüz doksana yedi günlük alıyorsunuz. üç üç set birden. Sniper belki pek elimize almayız da. O da son sırada olduğu için Sniper'da oynayabiliriz. Taarruz'da oynayabiliriz. Ölüm maçı da oynayabiliriz. Ona bakacağım özelleşme yaptıktan sonra. Avgumuz nerede abi? Avgumuz zaten şöyle tatlış duruyormuş. Azerbaycan o bayağı iyi duruyor. Şu, özellikle şu bayrak müthiş abi. Bayrağımız. F doksan da gayet başarılı. Buna ekstradan bir şey takmayı düşünmüyorum, dürbün falan. Böyle ham oynayacağım abi. Silahlar tabanca diyelim. M doksan uçarımız da aynı şekilde. Bunda nasıl duruyormuş? Bunda biraz daha şey duruyor, tuhaf duruyor. Küçük olduğu için şeyi kapatıyor, Türkiye bayrağını kapatıyor abi, Türk bayrağını. Yeşil çok kapatıyor ama A U G'de öyle durmuyor. Daha büyük duruyor. Sniper'a bakalım bir de. Bunları sete koyacağız tabi. <clears throat> Sniper nerede abicim? Gel bakayım K doksan sekizcik. Of, dürbün de, bu dürbünle oynamak zor ama aslında fena da durmadı. Saçma da gelebilir ama size. Böyle kalsın bu da. Bir şey olmaz abi. Şuradan setlerimize gelelim. Avgumuz burada. Bıçağı yok sanırım. O da çok önemli değil zaten bıçağın olması. Bizim için şundan orada olması yeterli. Neyi koymadık biz? Tabanca da burada. Tamam. dört, set dört oynayacağız gençler. Ben hemen maç bulup geliyorum. Diğer serilerde de rekabetçiler falan, Türk özelleştirmesi, Yunanistan falan, bunların hepsini deneriz. Aksilik olmazsa. Kartlar ne kadar olacak bilmiyorum. Ben o maç bulup geliyorum. İyi seyirler diliyorum reislerim. Ben şöyle herkes tek Mısır buldum. Tam şey map zaten biliyorsunuz, her yerden adam geliyor. Çok sık ölüp çok sık kill alabileceğiniz bir yer. Şöyle ilk kanımı aldım abi, refleks. Relax bir vuruş. Aha. Şunu da arkaladık. Desen bayağı tatlış duruyor. Tabancamız da şu şekilde. Böyle üçlü combo. Arkadan girerim böyle hamama. Bir M doksan üç R S S'i. Bir A U K S S'i. Size hassasiyetim biraz hızlı gelebilir. Ben böyle alışkınım. Her oyunda yüksek oynuyorum gençler.
Bu arkadaşlar diyor abi o kadar yüksek ayarda nasıl oynuyoruz? Alışkanlık böyle S M S atıyoruz işte. <laughs> Biraz gaz vereyim abi. Güzel başladık ha. Tabanca gayet tatlış. Bir E S daha gelir hocam. Bir E S daha gelir. Yargı time başladı. Şuradan ilerleyelim abi. En karışık yerlerden birisi, oraya bir E S'miz var mı? Ama arkadan gelebilir. Mısır'da her türlü eğim kasarsın ama tilt'te olursunuz. Zaten bunu da ilk elinde gameplay'ini çekmiştik. Tam kameraya bakarken adam bizi haşladı orada. Helal olsun. Bir E S daha geldi hocam. Desen gayet net duruyor ya. Ben beğendim abi. ona dört gidiyoruz. Odaya aldık gelir gelmez. Evet devam edelim. Beni niye sürekli aynı yere atıyorsun be? Torpil mi geçiyorsun bana? Cins yere atmıyor en azından. Oyun sesini bayağı kıstım, size tadında gelir. Dediğim gibi bunları yedi günlük alabilirsiniz. iki yüz doksan zaten cidden hiçbir şey ya. Arkadan biri denedi bana. Merdiven var. Buraya geldi. O kardeşim hemen arkaladım. Ah ulan be. Zeynep. Elena yok mu Elena? Bir E S daha. Eğim yavaş yavaş oturuyor abicim. Yayında yakın zamanda belki açarız. Rekabet falan akar abi. Oy güzel bir E S daha geldi. Aha buralar çok karışık işte. Her yerden ses geliyor abi. Şu, sanırım burada biri var. Arkacı geldi hanım. Zeynep Yılmaz da içeride bekliyormuş. on yediye yedi gayet iyi gidiyoruz. Yanımda biri var. Alırım B S hocam. Alırım Bilal. Aha. Arkadan biri değdirdi bana. Bu kardeşime de B S bıraktım. Ara denediğim oyunlar oluyor. Hepsinin hassasiyeti, oynanış fonksiyonu farklı olduğu için. Of neler yaptım baboş. beşte gelir hocam. Bir de ben burada ölene kadar beklemem yok mu? Hay şom ağzıma be. Geç kaldın kardeşim. yirmi altıya on bir. Aa yeni karakteri almış adam. Bıçağa geçmeyin abi. Bende alışkanlık o. Kötü bir alışkanlık. Şu tepeye bakalım. Balkonda kimse var mı? Bir gel bakayım, balkon konuşması yap oradan. Balkona çıkan yok aga. Ay bir E S daha geldi. sekiz C P. Burada kaşınsak mı? Risk alınır hocam. Risk alınır her türlü. Üçlü combo olan bir mermi yemedik ya. <laughs> Dualar koruyor şu an beni. Dörtlü combo. Beşte gelir hocam. Niye gelmesin?
Öyle ama. Buradan biri basacak bana. Ah be, kaşındık ama orada. Biz topuğu yapacaktık abi. otuz ikiye on üç. Desen oynatıyor. Dürbün falan takmadım ya, görüş açısı çok iyi oluyor aga. Boşa sade şeklinde alıştırırsanız kendinizi çok daha rahat oynarsınız. Oldlar zaten fazla bir şey takmıyor abi. Full cızırtı falan. Kardeşim ben yerime oturuyorum. Ama bir oturtturmadınız. Sosyo geldi, ora benim dedi. Oraya oyun sonra oturacağım ama. Heh. Aa, burada çatışacağım ben. İkidir yan yana sürekli adam atıyor tepemize. Eşref'i aldım orada. Yanımızda biri var. Muhtemelen buraya odaya girdi. Arkamda yeni adam attı abi. otuz yediye on yedi. Ve scope'u açtım. Avgu kendi scope'u da benim çok hoşuma gidiyor ya. Hay bombanıza bir bak. Gel bakayım buraya. Bir H S de sana. Bir tane de sana kardeşim. Bir tane de sana. Bir tane de sana geliyor. Hazır ol. Çocuk adam müthişsin reis. Neler yapıyorsun be? Eğim yanıyor yanıyor şaka bak. <laughs> Çaldım. Çaldım. Sana da bir H S ince. Ah be. Son dört kilimiz. Çok seri yakalayıp bitirdik yalnız. Oradan iyi çıktık. kırk yedi son iki. Son iki reis. Winner geldi winner. Azerbaycan Show. A F K bayılırım abi. Son kilimiz. Bir one tap deneyebilirim belki şurada. Reis sen one tap deneme. Bitireceğim ya da ya. Bitiriyorum. Bitiremiyorum. <laughs> C beş. Var ya sonunda saldım böyle one tap falan deniyorum. Orada bitirdik sonunda. Bence gayet hakkını verdik reisleri. Sonradan dahil olmamıza rağmen elliye yirmi beş. Cıvıtmasam elliye on, on, on iki falan biterdi. Açık oynamamıza rağmen güzel kill seriler falan yaptık. Amaç deseni göstermekti. Deseni ben bayağı beğendim. Göz yormayan tam oturan desenleri seviyorum biliyorsunuz. Almanızı öneririm hesabınıza zarar verse.
Farklı desenler her zaman insanı gaza getirir kardeş. Görev yapmışız, ne görevi bu? yirmi dört saat. Bu arada şu hatırlatmayı yapayım. Bazı arkadaşlarımın ekstra sınırsız değil. Ekstrada bir artı bir kampanyası var. Onu da değerlendirebilirsiniz. Hepsinde yokmuş. Pardon, özür diliyorum. Hızlı canlanmada falan varmış. Az önce kendim aldım da çaktırmayın. Oradan hepsinde var sandım ben. Diğer desenlerde oynanış videosu gelir. Bence tabanca da silah da çok tatlış. Benim desene on, puanım on üzerinden on kardeşim. Azerbaycan, Türkiye diyorum. Burak Kızı'na teşekkür ediyorum. Diğer videolarda görüşürüz reislerim.